Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün Ramazan başlangıcı sayılır. Bu gece kalkacağız. Hayırlı Ramazanlar olsun efendim şimdiden. Bir, bugün bir şey yapamadım da bu taslakta kalmış bu video. Bakarken gördüm. Dedim paylaşayım, çıksın aradan. Çok sevdiğim bir kektir kendisi. Kayısılı kahveli kek. Ee, benim en sevdiğim kek. Çocuk, her zaman çocukların sevdiğini yapmıyoruz. Bu sefer de dedim kendi sevdiğimi yapayım. Bildiğin normal e, standart kek ölçüleri. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Azar azar un koyarken kabartma tozunu koyduk. Kayısıları küçük küçük doğradım. Onu da içine unladıktan sonra attım. Kahvem de bir kaşıktı zaten. Ondan sonra aslında böyle de pişer. Ben evde var diye fındık da koydum. Biraz da fındık koydum. Çok güzel bir kek oluyor. Ben çok seviyorum bu keki. Çocuklar kakaolu kek çok sever. Ben de kahveli keki çok severim. Ta önceden yapmıştım bunu. Dedim bugün Ramazan hazırlığı var. Bugün pek bir şey çekemedim. Alışverişti, şuydu buydu derken. Kanalda dedim boş geçmesin. Zaten izlemiyorsunuz. Zaten abone de olmuyorsunuz. Çok üzülüyorum. Yani bir hevesle başladım. Hevesim kursağımda kalacak gibi geliyor. Hayırlısı olsun diyorum. Evet, kahveli kayısılı kekimizi kabına koyduk. İstediğin şeye koyabilirsin. Fırın tepsisi de olur, borcam da olur. Fırına veriyoruz. Çok lezzetli oluyor. Ben bunu çok severim. Evet, çıktı. Ceviz de koyabilirsin. Boş da yapabilirsin. Hiçbir şey koymasan da olur. Ramazan'dan sonra yaparsınız. Artık Ramazan pek yapılmaz da. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.